Merhaba. Hiç düşündünüz mü? İnsanlar bir gün aniden yok olsaydı dünyada neler olurdu? Binlerce yıldır bu gezegende yaşıyoruz, şehirler kuruyor, yollar yapıyor ve doğayı şekillendiriyoruz. Ancak bir anda ortadan kaybolduğumuzu hayal edin. Şehirlerimiz, binalarımız ve yollarımız terk edilmiş halde kalırdı. Peki ya doğa? Biz olmadan yaşam nasıl bir hal alırdı? Bugünkü videomuzda, insanların yok oluşunun ardından dünyanın nasıl bir değişim geçireceğini keşfedeceğiz. Hazırsanız, başlayalım. İnsanlar bir gün aniden ortadan kaybolsaydı, dünyada ne olurdu? İnsanlığın yok oluşu, gezegenin geri kalanında nasıl bir değişim yaratırdı? Bu sorular, hem bilim insanlarının hem de meraklı zihinlerin sıkça düşündüğü bir senaryodur. İnsanlar, binlerce yıl boyunca doğayı şekillendirdi, değiştirdi ve dönüştürdü. Ancak, biz olmadan gezegenin nasıl bir yol izleyeceği oldukça ilginç bir konudur. İnsanların yok oluşunun hemen ardından, şehirlerimiz, yollarımız ve binalarımız terk edilmiş birer kalıntıya dönüşürdü. Elektrik santralleri çalışmayı durdurur. Birkaç gün içinde ışıklar sönerdi. Çünkü enerji sistemleri sürekli bakım ve kontrol gerektirir. Elektrik kesildiğinde büyük şehirler karanlığa gömülürdü. Bu durum, modern yaşamın ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne sererdi. Elektrik kesintisiyle birlikte su arıtma tesisleri de çalışmayı bırakırdı. Şehirlerdeki su sistemleri bozulur, borular patlamaya başlardı. Bu durum, özellikle büyük şehirlerdeki altyapının hızla çökmesine neden olurdu. Kanalizasyon sistemleri taşar ve şehirlerde kaos ortamı oluşurdu. Ancak bu kaos, yalnızca kısa bir süre için geçerli olurdu. Çünkü insanlar artık olmadığından, doğa hızla kontrolü ele geçirirdi. Birkaç hafta içinde, evcil hayvanlar ve çiftlik hayvanları, yiyecek ve su bulmak için mücadele etmeye başlardı. Çoğu evcil hayvan, vahşi doğada hayatta kalmakta zorlanırdı. Özellikle köpekler ve kediler gibi evcil hayvanlar, insanlara bağımlı oldukları için büyük zorluklar yaşardı. Ancak bazı türler, hayatta kalmayı başarır ve vahşi bir yaşam tarzına uyum sağlayabilirdi. Örneğin, büyük köpekler gruplar halinde avlanmayı öğrenebilirken, kediler daha bağımsız yapıları sayesinde bir süre daha dayanabilirdi. Çiftlik hayvanları için durum daha kötü olurdu. Tavuklar, koyunlar ve inekler gibi hayvanlar, doğal yırtıcılara karşı savunmasız kalırdı. Ancak, domuzlar gibi bazı türler, hızla vahşi doğaya uyum sağlayabilir ve hayatta kalabilirlerdi. İnsanların yokluğu, bu hayvanlar için hem bir tehdit hem de bir fırsat yaratırdı.
Birkaç ay içinde, doğa şehirleri geri almaya başlardı. Bitkiler, terk edilmiş binaların çatılarında ve duvarlarında büyümeye başlardı. Yollar ve kaldırımlar, otlar ve ağaçlarla kaplanırdı. Şehirlerin beton yapıları, yavaş yavaş doğanın bir parçası haline gelirdi. Bu süreç, doğanın inanılmaz direncini ve uyum yeteneğini gösterir. Aynı zamanda, vahşi hayvanlar şehirlerde dolaşmaya başlardı. İnsanların yokluğunda, geyikler, tilkiler, kuşlar ve diğer hayvanlar, terk edilmiş şehirlerde özgürce dolaşırdı. İnsanların varlığı nedeniyle uzak durdukları alanlar, artık onların yeni yaşam alanları olurdu. Bu durum, vahşi yaşamın hızla toparlanabileceğini ve genişleyebileceğini gösterir. Birkaç yıl içinde, insan yapımı yapılar çürümeye başlardı. Ahşap evler ve binalar, böcekler ve mantarların etkisiyle hızla yok olurdu. Çelik yapılar ise paslanmaya başlardı. Ancak beton yapılar daha uzun süre dayanırdı. Yine de, zamanla doğa bu yapıları da aşındırır ve yok ederdi. Nükleer santraller ise insanların yokluğunda büyük bir tehdit oluşturabilirdi. Soğutma sistemleri çalışmayı durdurduğunda, reaktörler erime riski taşırdı. Bu durum, çevredeki alanlarda radyasyon sızıntısına neden olabilirdi. Ancak, bu tür olaylar bile doğanın toparlanmasını tamamen engelleyemezdi. Çernobil gibi yerlerde gördüğümüz gibi, radyasyonun yüksek olduğu bölgelerde bile vahşi yaşam kendine bir yol bulabilir. İnsanların yokluğunda, atmosferdeki karbondioksit seviyeleri düşmeye başlardı. Sanayi, ulaşım ve enerji üretimi durduğu için karbon salınımı hızla azalırdı. Bu durum, iklim değişikliğini yavaşlatır ve gezegenin kendini toparlamasına olanak tanırdı. Ancak, insanların bıraktığı izler, uzun yıllar boyunca hissedilmeye devam ederdi. Plastik atıklar, kimyasal kirlilik ve diğer insan yapımı kalıntılar, doğa tarafından tamamen yok edilmesi binlerce yıl sürebilecek izler bırakırdı. Birkaç on yıl içinde ormanlar genişlemeye başlardı. İnsanların tarım ve yerleşim için yok ettiği alanlar yeniden ağaçlarla kaplanırdı. Bu durum, birçok hayvan türü için yeni yaşam alanları yaratırdı. Özellikle kuşlar, böcekler ve memeliler bu yeni ormanlarda hızla çoğalırdı. İnsanların yokluğu, biyolojik çeşitliliğin artmasına ve birçok türün yeniden canlanmasına olanak tanırdı. Okyanuslar da insanlığın yokluğundan fayda sağlardı. Balıkçılık faaliyetleri durduğu için balık popülasyonları hızla toparlanırdı. Mercan resifleri, insan faaliyetlerinin neden olduğu kirlilikten kurtulurdu.
Deniz ekosistemleri, insanlar olmadan çok daha sağlıklı bir hale gelirdi. Bin yıl sonra, insanların dünyadaki fiziksel izleri büyük ölçüde silinmiş olurdu. Şehirler, ormanlar ve çayırlarla kaplanırdı. Yollar ve köprüler, doğanın bir parçası haline gelirdi. İnsanların yaptığı eserlerin çoğu, artık tanınmaz bir halde olurdu. Ancak, bazı yapılar daha uzun süre dayanabilirdi. Örneğin, piramitler ve taş yapılar gibi eserler, binlerce yıl boyunca ayakta kalabilir ve gelecek nesiller için birer gizem olarak kalabilirdi. Milyonlarca yıl sonra, insanların varlığına dair izler tamamen silinmiş olurdu. Gezegen, tamamen doğal bir dengeye geri dönerdi. İnsanların yokluğu, dünyanın yeniden doğmasına olanak tanırdı. Ancak, bu süreçte insanların bıraktığı miras, hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle doğanın bir parçası haline gelirdi. Gördüğünüz gibi, insanlar yok olduğunda dünya yaşamaya devam eder. Doğa, bizim yokluğumuzda hızla toparlanır ve yeniden canlanır. Ancak bu senaryo, bize çok önemli bir mesaj verir. Biz insanlar, bu gezegenin sadece bir parçasıyız ve doğayla uyum içinde yaşamak zorundayız. Eğer doğayı korumazsak, hem kendi geleceğimizi hem de gezegenin dengesini tehlikeye atarız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı çok isterim. Sizce insanlar yok olursa dünya nasıl bir yer olur? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.